İsmail mi?
He kurban.
Ha. Teacher
Hayır da baktaş amelera baktaşın. Ama rındın ingi rında avdara sahibi bovmena.
Ha.
Ama hotnan bir işte derken bu işi yaptık. Bizim Bektaş da bakıyor. Hem gelip ara sıra yanına gelip nefes alıyor.
Xaba nos kirin da veslek da nos nokun tu tu taro ki da bin.
Ya iske valisin demişim hello.
İst Amri da çıkasa Amri da sola da çanın.
Ha ha. He? Sonra ne işte ya?
Ha işte ya.
Ha valla. Ben, ben kırk üçte dünyaya gelmişim.
Senin
Ha, hesap ka kırk üçte dünyaya gelmişim. Kaç yaştan Bektaş'ım ben?
E doğru, doğru.
ha.
Nona hesap ka.
İşte ha işte.
İşte seksene yakın.
Ha.
yetmiş dokuz seksen.
Ha.
E, Ama kurban azmi tabım genç ve kurbana tabım gen no şıkılın.
He valla. He valla.
<laughs> Genç bak.
Ben daha hala çalışıyorum ha.
Al. Ha. Peki lafırda resar çand dönüm ona iş ova kurmuş yere?
Ya işte yirmi dönüme yakın. He valla.
Peki yirmi dönüme yakın elektriği gün lafırda üretmiş takım onda dana ki devlet alıyor.
Devlet. Tabii. Aynı sen nasıl devlete para ödüyorsun ya.
Hı hı.
Devlet de bana ödüyor.
Devlet de sana ödüyor.
E tabii. Bir sıkıntı yok yani.
Yani günlük üretilen elektrik devlete gidiyor.
Devlet ta, tabii gidiyor. Günlük günlük veren gidiyor.
Santral üzere.
Değil mi Bektaş'ım abi?
Aynı öyle.
Heh.
Ana, anadan gidiyor. Anada burada üretilen tüketiliyor.
He, gidiyor.
Tüketiliyor.
Direkt gidiyor. Güzel bir işte, temiz bir işte, sıkıntısı yok.
Peki. He.
Kimse kir yok, kimse sıkıntı yok. Yani rahat bir işte.
Peki buranın bakımını Baktaş Nargali mi yapıyor?
Aa, sana Baktaş bana da bildiridir. Her şey ona bağlı.
Ba Baktaş <laughs> tu çi işi de kalır gago?
Bazıları her işe gidelim işte.
Ha.
Az bokumu vedere degam.
Tabii.
Login vena şirkakin bonam.
Az vedere bak, bakçılığı verdegam. Az vedere de şum. Az zivistana barfedem oğlum.
Ha barfej de molun ha?
Tabii.
E tabi.
Kar yağdı. Bu sene kar çok kötü gitti ya. Kar yağdı, adam iki üç gün evden buraya gelemedi.
Peki sabi ki elektrik ziyade üretmiş bir çi garaga, çi hassasiyeti kaçı, özelliği kaçı ya?
Özellikle Baktaş mı bebeğim? Özellikle bak ne borika.
Ha.
Ay bu tamam de bir şey yok.
Ya işte ki havayı kara avrovu biraz etkiyem de ama bu tam rubu full elektrik üretmişler ya.
Ama şimdi tam veriyor.
altı yüz kavalık avdaro şahsı da
Ha.
Hı.
Yok yedi yüz.
altı yüzdür. İşte bunu ileride büyüteceğiz. Bunu binle çıkaracağız.
He inşallah. Heh.
Onun için bu şu görünen panelleri biz değiştiriyoruz. Bunları ikinci el olarak satıyoruz.
Aha.
Müşteri olursa bunlar ikinci eldir. yedi yaşında, yedi senelik. Yeni sistem takıyoruz. O yeni sistemler şu anda bunlar iki yüz elli wattlık. Yeni sistemler beş yüz var, altı yüz var, yedi yüzlük var.
İşte sürekli zaman sistem değişiyor, yeni paneller çıkıyor.
Yani avana hiper elektriğe
Daha
Abi ona daha çok
dine.
ona pırı hava hiper elektriğe üretmişler yani işte ileride M G V'lere on sene sözleşme var.
veriyor.
on sene sözleşmeden sonra burayı binle çıkaracağız. Onun için bu eskileri çıkarıyoruz. Sürekli yeni üreten şey, yeni fazla elektrik veren paneller takıyoruz.
Elektrik versin ha.
Yani das olan sözleşme devlet rohe.
Tabii.
Evet. Davlatırız.
E peki das ol geçici bu sözleşme kanunu kak baba.
Das ol çocuk ama vedere ger bakın. Yani hatta das olan sözleşmeye altı yüz kavalık. Günlük altı yüz kavanın üstüne çıkmıyoruz. Çıktığı zaman cezalıdır. İşte e, bura on sene kadar böyle gidecek. on sene sonra sözleşmede büyütüyorsun.
Değişebilir.
Yani
Yani sözleşme uzatılıyor mu?
Yapabiliyor. Tabii canım.
uzatılıyor da büyütülüyor yani.
Hem uzatılıyor hem büyütülüyor.
Evet.
E, peki e, a panelino tena pokernici sarbon çudille bi?
Sarvon amela şun, am dumayla, am dumayla da şun, am hep ove da şun, gazi ba tane da şun, moveli da gam.
Ha, taşımın da şu.
Tazikli su bir depo piyeş tunu.
Ha.
Avar hidrofor ma ya, hidrofor ma fiş dokmuş yeger, tazikli su damacayla veriyor.
Veriyor.
Aynı nole ve arabanda şunu sarvon temizledi.
Ha, aynı öyle ha.
E peki e, o vi verdare e, sondaj valikti.
Ha.
Sontoje da var piyence maturu da buna ardas ovi he, bolla ovi vedere.
O ve bola.
Boston pırrala, joşon pırrala, lavante hana,
Sebze bakma biz harın çocuktan mezgi bostoni baktaşımın.
lavante hana meş, meşe mehana,
Lavanta dikmişik. Biz dünya dünya parmak atmışık. Ya sen ne diyorsun ya?
<laughs> Abi bega kurbana kurbana zaman da be be.
Ha. Ha. Eyvallah. Dünya parmak atmışık.
<laughs>
En temiz iş baktaşımın mezaka. Amcalı tane raf rudani.
Peki
Sebze matini Allah razı olsun. Sebzemiz boyda boya bola itini. Çor çocuğuna Allah sağlık versin, kendine sağlık versin.
Allah Allah.
İmmez dakika.
Allah Allah.
Sebzemiz dini ama sebzeme bol bol ama semol çormola burada xan. Ama ondan sonra da İskenderun'a tarın. Baktaşım iyi vermez dakika. Hısal cüzem aşağı esolete inşallah bigirin. Xornime cüzünce bebe.
İnşallah. İnşallah.
Hatiyo maci haya. Kak çör.
Peki sondajda çan matürond o votaдар?
Yoksa.
piyence maturu.
Gence matı ha.
Pienca matür. E, ov pırra yani ov huyno.
O bir burla.
Ya o ikilik ovi hev, ya ikilik durmamak şartıyla gece gündüz fişte doğum şeker etti olur.
Ha. Gece gündüz çalışsa bitmiyor ha.
Ama biz kendi ihtiyacımız kadar, yani doğada doğada sular eksik olmasın diye fazla su tüketimini yapmıyoruz.
Ha, kendi
Ha.
De, dengeli hareket etmek lazım.
ihtiyacımıza göre.
Bu doğadaki şu ormanları hep yok etmişler. Dağlar çıplak.
Bu sefer de vatandaş yeraltı suyu, sularına dönüyor. Onu da düzensiz kullanıyor ama ben mümkün mertebe o suları tasarruf, yani ağacın ihtiyacı kadar, bostanın ihtiyacı kadar kullanıyor.
Tasarruf edin.
Yazıktır çünkü ben öyle kullanırsam, sen öyle kullanırsan yarın bizim de sonumuz gelir. Çünkü doğamızı yok ediyoruz.
Tabii.
Her şey dengeli hareket etmesi her şey güzeldir.
Peki. Evet, paneller bunlardır. Avanona. Barriye elektriği üretilmiş tabi. Elektriko enga rınt elektriği barriye e, üretimi kadar beya la Türkiye rupra la Türkiye damhun damhun rahat elektriği üretmiş ki işte e pisliye de kan e, termik santralın falan da dına şuğulandığını. E, xwazê ki sisteme huyno ki groyne pedin e, enerji pıra ro pıra sol davdume xwade rüye ama tuara ki e, termik santralı e dünya kılırdakan zarar dına dune e, e arde zahirlamıştakan arde arde kala dure termik santralım ver, verme xayda kavı. E, zamana civarı zamana civarı la on bölge termik santralın oldu bitti tutup vermelini ama e, az bemaçı az bemaçı Merkon ki çor zanginan şu güve gutune çor zanginan dakan e doğayxa e doğayxa xirop dakan. Av tesiso opisi gaçta İsmail Demirci. Lavanta ile uca vol xuydakan.
Ha ha. Ama her hoca bakın.
Ha.
De var.
Lavardara bakdeş lavanta vanonda, boğşa vanonda. Ondan sonra bostan vanonda.
De var beş kapı beş kapı dedi. De var beş.
O pisik dago nezdiye bis dönüm ona.
Ha. Ya on, on dokuz tane işte öyle.
Dikkat edin, bro, dikkat edin, davay.
Ha burada var kako.
Avdare tangiye.
Ha o ola yay gibi geçti. Ama ta kaleci halife.
Ulola azda sar bavroyra girdabe, mavila sar direje girdabe.
Ha benim torunum ha. Bu benim torunumdu bu. Salman-ı Haçan'ın torunu.
O pisik.
Ha kurbanım.
Pismam vesta azda sar bavroyra girdabe, mavila sar direje.
Hadi yo. Ay kurban.
<laughs>
O tam Salman-ı Haçe. Ya dinim ağlama. Tam Salman-ı Haçe. Ha ya. Aha. Ha bu Serhat da.
Yok.
Ha ha.
Vara, vara, buraya vara.
Ha ha top gözüm çarpıldı. Ha.
Biz ara bostani Baktaşı mı meskalatı?
O bizek oralığı von vakas mesafe e, mecbur ki araçtanı yoksa?
Mecbur öyle olmazsa kölgelik olur, birbirine zarar verir.
Ha. Ha.
Onun için e bunu bu projedir, bu okuyan adam yapıyor.
Ha.
E ben ben cahil adamım, ben ne bilirim?
No oralığı evlak aktım boşluğu millamo pırskır.
Tabii. Tabii, tabii. Ha. Ha, bu sıra çalışıyor, ha, bu sıra da şeylidir.
Güye
Bu sıra da sigorta atmış, çalışmıyor.
kış günü
Şimdi eleman gelecek, benim torunum gelecek. La İskenderun'a ki var ki çek.
Yek elektrik ovudu şartel donoynin.
Ama da in nobel. Ma bakteş ki
ya o genel bir sorun var. Teknik sorun var.
he, o gelir yapar o.
O o bizi aşıyor. Onu mühendis yapıyor.
He. O yapıyor o, gelir yapar o. Ya.
Teknik sorunlar bizi aşan sorunu o gelir yapıyor.
Avesta camiatani no bekşatarın bustin.
He. Ama bostana baktaşım bana.
Kagola vir çe bustin.
Ya her şey var.
Vesta baraka tışta gibi bin.
Ha babi.
Amela sar bedara topu osmen ame bedar oldinin.
He.
Garma ge he da garma ameda şavutun.
He.
Du ejer ro vanondana
Böyle sarı kara kara ben.
katke devila bindonina.
Hari hari hari.
Ka ka davida garmon ida ya şavut ya i garma kada sar khada vada bardadın kada ben go och çi serenga. Olbu kada garma neva xorno.
Ha, hayat ne kadar zordu.
Olge
Mahsuni Şerif dediği gibi hayat fayda fayda gider.
Olge ponja da mistimolo bimirse ya da go go ge go ve thata mistim go çila barove xoşa.
Ha. Ha.
Drej qa na kin na drej ya da ve thata go tuya xoşa.
Ha.
<laughs> Gola barove tuya xoşa.
Ha, doğrudur. Haydi.
Lebla la boşe de çi xoşa.
Tuşi hoşa.
Ona işte hoşa xiyarın,
Bak taşım mı var ya var ya var.
xiyarın, palkana, kundurun,
Hepsi var. Hala, hala bir fasulye var ki Ali Minu var ya. Fasulye var ki makara yemek yaptım var ya bir lezzeti var.
Maşallah maşallah.
Bir lezzeti var.
Maşallah.
Bak abana kundur. E bu ne kaçanı?
eva bamyana.
Ha bamya. Ha hala var ya Rahman Ali Minu bamya. Oo, abana yemekleri, bamyanın yemekler çok güzel.
Maşallah maşallah. Erin. Çok güzel ha.
En güzel, en güzel zepse bamyadır, bamyadır.
Ya. Ha. Yani yemek ya, yaptığı zaman rahat ediyorsun.
Ona eva patlıcanın,
Seni yormuyor. Abanacı bolcanın bak banacı biberin normal
İsudun.
istiyordu.
biberin ha.
Eva rana,
Eva rona
eva goji xitana,
Xıtana.
xıtana e hona harmana hele olup belli kıştık var ya şeyine sana ne diye ceviz var.
Ama dinmedi o du hele olmadı.
Ha, ha gitmeye lüzum yok.
Avona sabe puize da vanonun.
ona xiyarın Abi poize.
Ha. Ya.
Güzlügün hem ban hem noya da kabini. Ho ya la bra khoy da ka.
Maşallah yerinde yerinde.
Ya ya mesela hala gel iskeleye bak bak. Bak yeni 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 bak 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 görüyor musun?
Ames eska hem noya katne avana güzlügün. O meska da vra da he.
Ben yemek ben yemek.
İyi iyi.
E ona jî karpuzun avje güzlük bibin avana honga bir şöyle karpuza la.
Bak şimdi ya Ali Minu.
Ha.
Bu hep emekle oluyor. Kendi kendine olmuyor.
Yani.
Adam emek gidiyor. Allah var yani.
Ya vesta ke emek ne bu tuş no bu.
Heh.
Aye o o ona ma karpuze ma artık biber
Ama emeği baktoşmuni boşka. Allah var. Hele hila olna. Hele hila ha hona ha.
Ha uca oğlu.
ela ve koy da o
Ha mavda levi buna. Vana me de varar harın değil mi?
Bu. Ee,
Heh.
website veji he.
bel.
Heh.
Kam video bigirin.
E bugün
Tegera.
Kam video bigirin. Vakas çekin basa.
Pır bu.
ama çok geç harın de ayıp bir ha.
Ege bir video sirdakan havalak sirdakan salafa me bir ana.
Yo bol bol selamlar, bol bol selamlar
Ha.
Ek Ek da ben kala malmakata iş nena kirine bro bibini ki iş ki demo ki mayron da kirine totuna kirine.
arkadaşlar. E tabi canım ki kafa çalışırsa okursan, önce okur. Önce okur. Sen okumazsan sen bunu yapamazsın.
O akıllı yatırım olursa memlekette
He. Okuyacaksın ki iş yapacaksın. Ha,
Evet.
memlekette Avrupa'dan fazla para
önünü göreceksin.
Evet.
kazanır yaparsan değil mi?
He.
E yapmayan da becermiyor, adam yapmıyor.
Ha.
Ne bu para para.
Ka
Peşkame çok yarın yeterci pidin, değil mi baktaşım
ka vid ka video bigirim ka pause pedim ama poşa bigirim.
Ha.
Video devam da ka una diso meskin.
Tabii.
Kago avona lavantana.
Ha. Bak, al.
Abone lavantana.
Hadi kurban hadi.
Lavantana abone e
Bak ne kadar emek gitti bak görüyor musun?
e ona mı solu için bana bu ne bakaj mesela bana meska meşe hangi vela sarı mı meski var ha.
Ya yiyorlar yiyor.
Meşe ve bine.
E hana hari. E hana.
Meska girbika ayya bak meşe la sara vela sar çağdadan.
Ya.
Abone abone lavantana e bakam veyre çinin.
Abone Allah Teala.
E ave solu içinde.
He. Taşını çirgir. Taşkir.
Ma çini meheş keren onga toxumunu maji rokar işte bir deneme amaçlı meska meşe la sarı no. En meşe hangi veja von e ayeltin meska ta meştin.
E hana. Hmm.
En per meşe hangi veja lavanta çiçek eltini hangi dakika. İşte abona çok eba bona yani bitki gibi boya.
Ya.
Ya işte evon da kana sobun, evon da kana parfüm, evon la kozmetik kullanmıştakan.
Tüm kozmetik, tüm e, parfüm, sabun şeyler bundan yapılıyor. Bak tohumu da burada ben sana vereyim. Bak elimin içinde.
E hana hana minle boşa xal olmon yavan indi.
Eska tohum yani ti, ti da zonu da bak işi da ve raşık tohumu khaya avi da berrun.
Allah ta bu tarafa
Hadi ya.
Evet.
doğru açıldı ha.
Evi da kana run çile runi ve iki hazar kuyda. Ama işte kadar pırre biçini. Güno kadar da diyorum çoğunun bası kırı xorni mola diye sola diye.
Abona vaga sadi lavır mı üretmiş kirin.
He.
Onun için biz tun ma hasıl kırna sadi.
Bunu biz biz onu o meskal kere boğçogi. Ona vrarı tarı, bir de deri voda tarı işte bir yeşilliktir yani.
Solu ve gedek maşakır ame von ba hazor iken işte.
Ha.
Meska toxumi boya opu da di.
Allah Allah.
O toxumi xay boya. E kadar runi runi je vite eder.
Allah Allah.
Runi vi ba boya.
Tabii.
Peki. Bona jî boğa, bo boğa.
Baktaşı bunu he.
Adara boğa.
Da da vrada vine ha bak hatta ucu va vine.
Me me meşaka kaldır ma kırna pienç.
Ha. Ekşiyor men ama ben baktaş.
Ha ek jo opisi ka.
Ha.
Çora men ek opisi ka.
Ha. Bak ama ben çok mutlu oldum Dago.
Hasol hangır Ha.
Ya.
Ke
Koskoca beş aga bir şey ya. Ha, normal yok hani onu.
ha sol vara vara toşno var.
Valla. Ama sen gelme kurban buna adamı. Tutar.
Sol hangır tun onca xazıvı son xak kurtardı.
Sol ete,
Solu ve gide işte ameci.
Sol tek tek ay gitane bu basa.
Var ozi. Var ozi beşi de.
Meka çıta gitane bu basa mer. Hem bana bir çıta ver yeter bir çıta bir çıta.
E baba hadi xoş solu ve gide baba.
Çıta gitane basa mena.
Garma meş göçler içi kuonun dona.
Allah Allah.
Garma tuba kuonun da. Genelde ben nigru. Ama sobe pır harekatlı da ben.
Lao.
Aha.
Meş ekiba ekip. Meşo iyi meşon ekiba.
Tabii ha.
Avona tiştî ekipli de şuğulunna.
Tış yerinde. Oyunu her mola diye her mola diye meşek, du meş, se meş normal.
Çok temiz bir malzeme. Ha. İnce de vir mezaka baktaşı men ama zıvı soncu bana darı onu ola değil mi?
Ha me zıvı
Bir de bir ekmama darı
He.
O kuonun ama noyma halgırtan evako parine kav mu?
Ha.
Yenileyeceğiz, üreteceğiz, çoğaltacağız.
Tabii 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 emek gideceğiz ya.
Varlıktan zarar gelmez.
Varlıktan zarar gelmez ha.
O bana gideceğiz şuna baktı şey ve vırır var. Hadi gel gel.
Yeşivo du solasım sarme le dehe. E vay opu.
Ha.
Tım sarme le dehe paşa pince ne açmış dehe bir pire pince.
Allah Allah yanıyor yani.
E zıvı sonra da şah olsun.
Av, o zaman o ve bölge manını yon.
Ya o vırnana. O vırnana işte.
Bak Şey Ali mını.
Ha.
Da göz değil.
Ha.
Ya. Cevizi gördün mü? Ha.
Göz şah olsun. Nasıl sarme lihis tak tuk la verle vi
Taklama abi yine taklama.
Tak tuk hangana yani.
Ha. Adana geç şuna. Baktaşı mını ha.
Baba kabinota ya.
Ha, konteyner burada her şeyimiz var.
Kamera, mamara hepsi burada ha. Hepsi burada bak.
He.
Burada ufak bir şey olsa, ufak bir şey olsa ama kamera gösteriyor.
Koltuk ete. Soza gida tonu siz ne?
Hı?
Valla işte az bir bir şırnok.
Ha, bak da şimdi.
Haydi bir şey
Ya Baktaşımın demir tabure yok ama başka her şeyi yapıyor, Allah var.
Yani bizim burada evet.
Heh.
Tüm düzenimiz var burada işte.
Bak görüyor musun?
Kış, yaz kışımız yok.
Şapka hacı o. Şapka ara şapkası.
He.
Ha,
Ha.
Ama
sabi, sabi meşenge var.
ha, mes, maske o ayrı.
Tabii ha. Oy ona şöyle kamera ya.
Ama maske, on kafara az da kalayım, me fermara kişi meşe.
Ha maske de. Bak bu da elbette kamera. Şimdi burada bir adam burada dolaştı mı var ya, bu alıyor videoya.
Evet.
Ondan sonra bir hırkız falan gelse ama sen gidersen emniyet emniyet gelir çıkartırır.
Evet.
Sistem üzerinde telefondan bakıyoruz.
He.
An be an izliyoruz.
He. Sonra ilgili tayri olmanı iyi mezdaka. Burada bir şey var ama iyi baktaş. Sonra baktaş mezdaka. Bir bir şey var ama yakalıyor. Bitti. Bir kedi oynasa Ahmet'e bine.
Teşkilat sağlam ya.
He?
Teşkilat sağlam.
Tabii öyle olmazsa olmaz yani. Sağlam olacak ki sen hiç perişan olmayacaksın.
Evet. E tamam.
Heh, tamam gel yap.
Yüreğinize, dilinize sağlık.
Sağ ol.
Ama video izleyenlere sevgiler.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ha, dost avalnu.
Ali Nalgari'ye de çok sağ olsun.
Eyvallah.
Çor çocuğu Allah sana başlasın.
Eyvallah.
Allah sağlık versin.
Sağ ol.
Sen iyi bir çocuksun, akıllısın. Çok seni sevdim.
Eyvallah. Dost avalnu. Ro amela santrali İsmail Demirci pısmomima opi İsmail bun mavdaro kışon az bir videola Facebook'e bora bakımla sosyal medya bimine de xwayşe da hatta video gidi dan baş.